Bizim tarikatımızın adı Badegan tarikatıdır. Bizde adından da anlaşılacağı üzere badelemek esastır. Ben bana gelen müridi badelerim. Hiç gözünün diyorum, hiç yaşına neyin bakmam, badelerim. Çünkü onun badelenmesi yarın ruz-ı mahşerde cennet ile müjdelenmesine delalettir. Ben çok kişiyi badeledim. Ah ah. <clears throat> Tarikatın dili olsa da anlatsa. Evet ben efendim, bak canım kardeşim, muhterem kardeşim, bizde cinsiyetçilik olmaz. Diğer tarikler gibi değiliz. Bizde kadın erkek herkesi badelerim ben. Cinsiyetine bakmam, yaşına bakmam, boyuna posuna, ekonomisine bakmam, badelerim. Buraya kadar gelmiş, niye badelemeyeyim? O neden benim maimden alıp cennet-i alaya doğru olan yolculuğunu gerçekleştirmesi. Biz burada kim için varız? Müritlerimiz için varız. Bir mürşit müridini badeleyemiyorsa onda sıkıntı vardır. Ben bugüne kadar bir müridimi çevirmedim. Hepsini badeledim. Hatta bazılarını haftada bir, bazılarını her gün badeliyorum. <clears throat> Onların istekleri, arzuları biraz daha cennetin daha da ileriki yerlerinde olmak için olduğundan onları daha sık badeliyorum. Onlar da fena badelenmiyorlar. <clears throat> Dediğim gibi bizde cinsiyetçilik yoktur. Erkek, kadın, çoluk, çocuk herkes eşittir. Benden mai alan Allah'ın izniyle cennete alaya. Evet. Buyur sen de badeleye. Gel deyip.